Sevgili YouTube, sevgili Facebook. Yanlış oldu ya, yanlış oldu ya, dur. Yanlış girdim.
<laughs>
Sevgili YouTube, çaylarınızı kahvelerinizi sus.
Sevgili Facebook. Sevgili Facebook.
Aklımı bulandırma.
Şövalyeleri koyalım mı artık?
Ben bir tane şövalye koydum. Bak videoya hala giriş yapamadım senin yüzünden ya. Allah'ım ya Rabbim. Agalar bugün saldırıyoruz. Çayınızı kahvenizi bisküvitlerinizi hazırlayın. Bugün saldırı günü. Savaş vakti. Savaş. Oh.
Rakiplerimizin içinden geçeceğiz.
Yes. Hamsi kafalara zulüm edeceğim.
Haydi bakalım.
İnşallah onlar bana zulüm etmezse. Dur. Dur. Yoruldum. Dur. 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 Güzel. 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 Koş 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 koş. Gene harika bir müzik. Mükemmel ötesi bir müzik. Hakikaten rahatlatıcı bir oyun biliyor musunuz? Hakikaten rahatlatıcı yani. Ah bir de benim boş boş çeneme maruz kalmasalar 10 numara video. Şaka şaka gül diye. Mors.
Tamam.
Bir sonraki gün saldırtıyorum ben.
Hadi bakalım.
Sabah saldırtıyorum bunları. Yeter. O ne lan? Lan bunların peşinde niye adam yok ya?
Neren?
Bu okçuların.
Ha, sormaya biraz okşutam.
Az diye mi yok? Anlamadım ki. Güzel.
İkili yaptık ya.
Sen misin paraya ihtiyacı olan? Yes sensin.
Ben biraz gelişmeye başlayayım sağ tarafa doğru.
Sensin. Oğlum, İnanılır gibi değil ya. Yok arkadaş, okçu yok lan bunların peşinde. Niye okçu yok? Allah Allah. O kadar da besliyorum bunları. Ulan bu sefer krallıkta şey var. Şövalye var. Bu sefer de şey yok. Okçu yok. Onların peşinden gidecek yaver yok. Haksız mıyım? Allah haklıyım.
Daha level up oluyor mu bu? Oluyor da şu an olmuyor. Bir tık götünüzü yakmış olabilirim. Bir tık. Olur öyle, olur öyle, olur öyle. Saldırmak istiyorum ama saldıramıyorum. Vallahi. Neden acaba? Neden bu tarz şeyler benim başıma geliyor? Kanka hiç elmas sandığı yok mu lan burada?
Var var, gel benim bu tarafta var.
Öyle değil, öyle değil.
He, açmalık.
Yes.
Yok.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Surları ileri taşıyoruz. Surları ileri taşı. Evet, normalde bugün saldıracaktık. Ben bir dolandırıcıyım sevgili YouTube.
<laughs>
Onun yerine sınırlarımızı büyütmeye karar verdim. Kraliçe gibi kraliçe. Verdiği sözü tutmaz.
Sen de ne gömdün kraliçeleri?
Yok lan. Kraliçeleri gömmedim. Ben kendimi gömüyorum. Kendi bak kraliçemi gömüyorum da övüyorum da. 50 tane şey build oluyor bu arada. Stand here. Aa. Bil bakalım, bil bakalım, bil bakalım. Neden şey yok?
Ne neden? Lan inşaatçılar nerede ya?
Neden? Hayır. İç açı da benim orada.
Ya dur daha fazla inşaatçı basayım da böyle mal gibi beklemiyorum artık.
<laughs> Kanka okçular neden şey yapıyor biliyor musun?
Yapma.
Çözdüm.
Al 4 tane inşaatçı bas. Yeter lan artık. Gelişelim diyoruz, gelişemiyoruz.
Yes. Okçuların neden şey yaptığını anladım.
Ne yaptı?
Geç oluyor. Şövalyelerin arkasına takılmadığını.
Niye?
Hatırlar mısın? Biz arkalarına bunların kalkan veriyorduk. 2 lira basıp.
Evet.
O yüzden. Some kalkan problems.
Ha. <laughs>
Dur şimdi ben orayı inşa ettim. Azıcık para gelsin. Belki senin çiftçilerde vardır ya. Var mıdır? Vardır vardır. Şşş.
Wow, bayağı varmış.
Wow. Çok da olmasa da
Oldu o kadar.
olduğu kadar. Yani yes. Şöyle agalar bütün herkes shield alsın. Herkes shield alsın. Alabildiğiniz kadar shield alın.
Şimdi bir şey izlemem lazım. Takılıyor musun peşine? Evet takılıyorsun. Tamam. İlk ordularımızı kuruyoruz. Güzel. Ver. Para ver. Güzel. İlk Viking ordumuz. Koş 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 koş. Oo. Paraya bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tamam güzel güzel. Ordu sistemine geçiyoruz. Boş dolanmak yok. Güzel. Lan siz kim köpeksiniz lan? Siz bize mi saldırıyorsunuz? Bak şimdi. Al sana saldırı. 1. Mor saldırıyorum. 2.
Hadi bakalım. Bu adayı indirelim mi diyorsun yani?
Gün gelir devran döner. Muhtemelen zaten kış gelecek. Biz bu odada mahsur kalacağız. Bu odayı indir.
Doğru diyorsun.
Yapabildiğimiz kadar farm var mı bak. Hazineyi dolduralım. Çünkü önümüz kış. Sıkıntılara gireceğiz.
Bir önceki oynayışımızda tam 5. adaya geçmiştik. <laughs> Kış gelmişti.
Abi.
Ne kötüydü o ya.
Vallahi.
Ne kadar uğraşmıştık.
Abi bir önceki oynayışımızda patlamış mıydık? Yok patlamamıştık. Bitirmiştik değil mi?
Bitirdik.
Zor bela bitirdik ama patlıyorduk az daha.
Hı hı.
Vallahi bir geliyorlardı sevgili YouTube canavarlar. Akıllara zarar yani. Tutamıyorduk. Önde geleni yıkıp geçiyorlardı. Ama bir tık da bizim rush atmamızdan dolayı oldu Mors.
Evet, doğru diyorsun.
Bundan sonra rush atmak yok. İyice güçleneceğiz. Yık lan. Yıkın lan iki portalı. Yık lan. Anasını satayım. Yık. Böyle yıkarlar.
Oo, Kızıl Dolunay.
Yes. Böyle yıkarlar. Orduma eşlik ediyorum.
Daha günün içindeyiz. Daha gün bitmedi.
Şöyle bir eşlik ediş. Tamam.
Hadi kurun duvarı, kur duvarı, kur duvarı.
Bu ne lan? Oo.
Bir problem olabilirmiş gibi geldi ama.
Ya problem yok.
Tam bu duvar tutar gibi.
Hiçbir problem yok.
Okçular hemen gelin okçular hadi. Hadi okçular hadi. Anlar beni sikecekler, burayı sikecekler. Burayı çok ağır sikecekler. Ben bittim. Ben bittim.
Nasıl geçecekler?
Of of nasıl da atlıyorlar. Nasıl da atlıyorlar. Hayır bütün okçular ölüyor. <laughs> Ananı avradını.
Ne yaptın lan oraya?
Ya sorma ya.
Yo, ölmüyor kimse.
Yok tamam kurtuldular. İki tane falan şehit verdik de.
Geri aldım o şehitleri.
Geri aldım mı? Yok lan kimse ölmemiş ama. Doğru lan. Hit yiyince öldüler zannettim direkt. Doğrusundan ölseler çıkıyorlar değil mi? Geri normal işçi oluyorlar.
Geri şey oluyorlar.
Unutmuşum onu. O zaman ölmemişler.
Hit deyince bira isteyen aga oluyorlar.
Doğru. Buraya bir farming alanı daha yapalım.
Tek taşımı bağışlayayım. Tek taşımı bağışlayayım.
Sonra ben de saldırıya çıkacağım.
Ya. Yar. O zaman bir sonraki serimizi de buradan duyuralım. Olur mu Mors?
Olur.
Age of Empires 4.
Oo.
Oh my god.
Ay. Sardı hocam.
Sarar. 3 kişi. Yüksel, sen, ben. 3v3 Ranked. Age of.
Sardı.
Sarmak ne kelime. Şu an damarlarımda şey akıyor. Age of akıyor.
Oo Berserker yapabiliyoruz.
Hayır ya. Neden keşfettin ki sen onu?
<laughs>
İşçi krizine gireceğiz şimdi anasını satayım. <laughs> Arkadaşlar Berserker'lar işçilerden yapılıyor.
It's time.
Şu an Morse bütün işçileri Berserker'a çevirecek. İşçisiz kalacağız.
Üf.
Geleceğe giriyorum, o yüzden şimdi işçi basmaya gidiyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
O şimdiden iki tane basılmış.
Hayır.
Oo nasıl da gidiyor koçlarım benim. Yürüyün koçlarım. Oy şöyle ya.
Ha sen zaten fullemişsin burayı. Helal lan.
Ya
Ya.
bu kadar öngörüşümüz de var.
O kadar da öngörüşünüz var. O zaman iki tane de ben basayım.
Bas bas.
<laughs>
Berserk Reader.
Berserker Leader. Evet, ordumuz gün geçtikçe güçleniyor sevgili YouTube. Gün geçtikçe. Burası 10 kişi değil, 100 kişi değil, tam 1000 kişi olacak. Evet, ben istedim olacak. Prensesiniz istedi olacak. Bu gece gelmediler ha. Sessiz sakin geceler.
Hmm.
Hop, bir tık bankacının önüne sıçtım. Çok bir şey değil yani, alt tarafı belediye binamız yanıyor. Yangın çıkmış olabilir belediye binamızda. Çok bir şey değil. Şöyle genişletsem şurayı. Ne olur ki? Genişlet, genişlet, genişlet. Köpek manyak gibi havlıyor ya. Bir şeyler olacak. Oğlum inanılmaz havlıyor lan. Geliyorlar mı? Yok. Yalancı köpek. Acaba köpeğe para vermiyorum diye mi delileniyor? Diye düşünmüyor değilim yani. Sonuçta Duç diye isim koyduk köpeğe.
Yani.
Şimdi Duç'un anlamı ne? O da bir başka serinin konusu.
<laughs> Hep aynı yıldız.
Hep aynı yanıt, hep aynı yanıt. Kardeşim bak.
1000 abone olduğunda bunu inşallah açıklarız.
Görecekler ki görecekler. Ben bu kanala her türlü aklına ne geliyorsa God of War hariç atacağım.
Ya niye God of War hariç ya?
Abi nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Allah'ım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne günah var God of War'un ya.
Nefret ediyorum anasını satayım. Bu arada ben hiç hayatım hiç Half-Life oynamadım da videosunu da izlemedim Morse. Half-Life serisi patlamaz mı? Patlar.
Patlar bak. Black Mesa kesin patlar.
Black Mesa, Half-Life, bir portallar.
Half-Life aynen Black Mesa Half-Life 2. Aynen portalları oynarsın. Sarar sarar. Güzel oyunlar. Benim hayatımda oynadığım ilk oyunlar.
Mükemmel oyunlar.
Ya Black Mesa falan değil de.
Benim hayatımda oynadığım yani ilk şey yaptığım oyun. Aldığım oyun ne biliyor musun?
Ne?
Portal 2 ile Skyrim.
<laughs>
Abi ilk bu oyunları aldım.
Benim ilk aldığım oyun Rocket League. Ondan sonra CS, ondan sonra Portal 2 ve 1.
Bak ben ne yaptım biliyor musun?
İkisini de aldım.
Skyrim'i aldım. Portal 2'yi aldım. Ondan sonra aradan bir hafta geçti. Tam yaz indirimiyle. Dedim ki WoW Complete Pack'i alayım.
Hı hı.
Öyle geldi. Öyle gelişti yani Half-Life'lar. Diğer Portal'ı 1 mesela. Ondan sonra CS, MS. Ben hayatta tövbe CS almazdım yani. Tövbe almazdım. Envanterime bir baktım CSGO var. Beni CS sarmıyor.
Şu an 8 tane Berserker'ımız var Berkan.
CS sarma iş. Teksta...
<laughs>
<laughs> Ben var ya tam basmaya geliyordu. Tam işçi basmaya geliyordu. <laughs> Allah Allah.
Ben daha bas. Aa, bir tane daha basamıyorum. Dur bakayım. Kaç tane var lan burada? Az dalgası demiştim 8 6 tane bile var ciddi ciddi ama.
Oğlum hepsi senin oraya mı gitti lan? Burada hiç yok.
Eyvallah. <laughs> Buraya gel. Ama hayır, iki tarafta oluyor ya. Sen kendi tarafına basıyorsun, ben kendi tarafıma basıyorum.
Lan ben buraya 3 tane bastım lan. Neredeler?
Yeter de artar. Oo evet.
Aa buradalar, buradalar, buradalar.
Kaç tane?
Bak bak bak.
Yok burada.
Ruh hastalarına bak.
Burada 6 değil, 6'dan fazla. Dur bir dakika. Dur durun da bir sayayım size. 1, 2,
Oy. Oğlum Berserker'lar.
3, 4, 5, 6. Ay yok 6.
Berserker'lar çok çok iş yapıyor abi. Ben Berserker basıyorum. Çok iş yapıyor.
Bas bas. Hop ben şöyle 8'e kadar geleceğim.
Bir bakalım ne bitti. İnşaatçı.
<laughs>
<laughs> Hayır, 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 hayır. Hayır.
Hemen gidip adam almamız <laughs> lazım.
Hemen gidip adam almam lazım.
Tamam daha Berserker basmıyorum.
Ulan senin gazına geldim amına koyayım. Krallıkta şu an en kilit adam yok.
Ay, dur dur tamam ben şimdi portalın içinden geçeceğim.
Git git.
Ve Berserker alacağım. Lan işi alacağım o kadar. <laughs> Sen Berserker alacağım diyorum. <laughs>
Lan ruh hastası ya.
Vallahi iki tane daha Witcher Potion var abi orada. O yüzden iki tane daha Berserker geliyor.
Benim de var, benim de var, benim de var. Benim orada da var. Witcher Potion mu?
Ben öyle diyorum.
Yes. Mantıklı bu arada.
Yani.
Allah Allah. Ne güzel gidiyoruz lan askerimle. Şıbıdık şıbıdık. Manzaramız, sesler 10 numara. Şöyle
Oo, üç elmas.
huzur verici.
O üstüne altın.
Tamam, map'in sonuna geldim abi. Buradan başka. Sonra bir şey yok.
Oh hell no.
Buradan sonra.
Oh hell no, yapma. Gidip o potion'u içme. Yapma.
<laughs> Yok. Olanları içecekler.
İçer, içer, içer.
Onu hiç yapacak, durduracak bir şey yok.
İçer, içer. Evet, olanlar içiyorlar. Vallahi içiyor. Gözümün önünde bir tane inşaatçımız vardı. O da gitti işte vallahi.
<laughs> Hep aynı ya. Hep aynı olay oluyor.
Hep aynı hikaye.
Ama çok sarıyor o kadar Berserker yapmak.
Oo, Berserker bir tekliyor, bir tekliyor.
Ben ne yapayım?
Bir eşek devler gelirse sıkıntı.
İzlemesi o kadar eğlenceli ki.
Evet, izlemesi çok keyifli. O zaman sevgili YouTube'cuma bu gece de Berserker'ların atağını izleteceğim. Ondan sonra bölümü sonlandıracağım.
Çok iyi.
Çok şükür gelişiyoruz. Gelişmeye devam. Tamam. Hayır lan, nereye gidiyorsunuz lan? Gene mi bastın sen potion?
Yok yok, basmadım. Daha basmadım.
Ha. Bir yere gidiyor.
İki tane vardı.
Bir yere gidiyorlar ya koşa koşa.
Allah Allah. Kalkan almaya gidiyordulardır belki.
Ha, olabilir, olabilir, olabilir.
Dur ben bir sayım yapayım kaç Berserker'ım varmış.
<laughs> Aa, nizami sistem kurduk anasını satayım 2 dakikada. Berserker'mış, şövalyesiymiş, imparatorluk okçularıymış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet 8 tamam.
Evet, ordu.
Ben gayeme ulaştım.
Ben bakmam lazım. Bura çok kalabalık oldu.
Ay bak yanından geçiyorum Berserker yapma yerinin.
Şöyle surlarda
Çok yapasım geliyor da yapmıyorum.
9, 9, 9, 9, 9.
Kendimi zor tutuyorum.
İşçi yok, işçi yok. Yapma.
Ben işi basayım yapıda.
Vallahi işçi yok.
Buradan basılmış da.
Şu agalar bir... Oo, bak bak nasıl saldıracaklar şimdi. Sevgili YouTube iyi izle. Anasını satayım. Nasıl koşuyor? Ne koştular üstlerine. Ha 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 ha. Bir de böyle bağırıyorlar ya en son.
La benimkiler bitirmiş bile ya.
Ha ha ha. Yes. O zaman burada bölümü sonlandıralım sevgili YouTube'cum. Kendine iyi bakman dileğiyle. Hoşça kal. Sağlıklı kal. Seviliyorsunuz. Ben gidiyorum Mors. Yeter. Kraliçe yoruldu.
Hadi görüşürüz.
Yeter.